Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkes hoş geldi. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalı mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Şöyle sütümü koydum. Bir su bardağı süt. ılık bir süt. Bugün poğaça yapacağım. Şöyle poğaça yapmak istedim bugün. Şöyle mayamızı koyalım. Kuru maya bir tane. Arkadaşlar üç yemek kaşığı şekerimiz var. Onu koydum. İki tane yumurta kullandım. Ee, sarısını ayırdım. Sarısı üzerine, akı içerisine. Şöyle. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Herkes çok iyidir. Bizi soracak olursanız çok şükür. Arkadaşlar poğaça yapalım. Hem yeriz hem inşallah okula götürür. Şöyle iyice bir tatlı kaşığı da e, tuz koydum. Tuz da koyuyorum ben poğaçalarda. Tatlı ama yani tuz da ilave ediyorum. İki tane yumurtamızı koyduk, mayamızı koyduk, yoğurt, sütümüzü koyduk. Şekerimizi koyduk. Şöyle iyice mayamız açılsın. Arkadaşlar şöyle büyükçe bir çay bardağı, su bardağına yakın yani. Sıvı yağımız koyalım. Burada suyumuz var. İhtiyaç olursa kullanırım. Şöyle iki tane yumurta sarısını ayırdım üzeri için. Şimdi unumuzu koyacağız. Şekerimizi iyice erittim içerisinde kalmasın diye. Poğaçamız bittikçe arkadaşlar fazla yapıyorum. Dolaba koyuyorum. İhtiyaç oldukça çıkarıyoruz, kullanıyoruz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi inşallah, herkes iyidir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Allah'a çok şükür olsun. Havalar çok güzel, dışarısı çok güzel gerçekten bugün. Ama akşamları ve sabahları soğuk. Ekim ayı olmasına rağmen tabii normal olması. Şöyle.
Arkadaşlar yoğurmak çok önemli. İyi yoğurmak, malzemeler birbirine karışması çok önemli tabi. Kabarsın yapalım. Yeriz inşallah. Bu normalde bir ölçek ama fazla koyarsanız ölçü fazla olur. Fa-, ölçüleri, ölçekleri diyemedim. Ölçüsünü fazla koyarsanız fazla olur. Ben bir ölçüden bir tık daha fazla yaptım. Arkadaşlar Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Videolarımı izlenirse sevinirim. İnşallah. Aa, gitti elimden neyse. Şöyle hamurumuzu yoğuralım güzelce. Hamurun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olacak. Herkes biliyor zaten. Yine de söyleyeyim de. Az daha koyalım, yeterli bu. Ele yapışmayacak kadar olması şart. Şu anda kıvamı tamdır.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Hamurum şu anda kıvamı oldu. Şöyle bekleyeceğiz inşallah ekşimesini. Kabarmasını bekleyeceğiz yani. İnşallah yaparken görüşelim. Arkadaşlar tekrardan herkese selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabardı. Maşallah. Şöyle de yumurtamızı üzerine süreceğiz. Tepsimizi şöyle alalım. Hamurumuzun şöyle bir havasını alalım. Çok güzel kabarmış. Şöyle. Hemen hemen bir iki saat, iki saatte kabarmış. Hazırlayayım arkadaşlar. İki tepsi çıkar. Tepsi mayasını da alsın öbürünü hazırlayana kadar. Hava çok sıcak arkadaşlar dışarısı. Evler serin ama dışarısı güzel.
Şöyle ben hazırlamaya devam edeyim. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir tepsi böyle farklı yaptım. Tepsi normal tepsi böyle yuvarlak. Şu anda fırınımı açtım. Isınsın, sesi gelebilir. Şöyle. Yumurtanın sarısını zaten bu pişik öbür tepside tepsi mayasını alır. Bu aldı bayağı. Şöyle. Şöyle kalsın. Bunu da göstereyim size. Şöyle üzerine yumurtaları sürelim. Ben sürerken fırına atarım. Fırına attıktan sonra görüşelim arkadaşlar. Fırın ısınsın, açtım fırını. Şöyle. Şu üstüne şey koyalım mı? Şuna şey versene bana. Ne onun ismi?
Haşhaş haşhaş. Arkadaşlar telefonla bir anda kesim oldu. Şöyle arkadaşlar haşhaş. Şunların üzerine şöyle haşhaş koyacağım, değişik olsun. Susam da koyabilirsiniz. Çörek otu koyabilirsiniz. Haşhaş koyabilirsiniz. Ne isterseniz koyabilirsiniz. Değişik olsun değil mi şimdi? Buna da koyayım mı? Sadece buna mı koyayım? Hı? Şuna koyalım. O zaman sade olsun. Poğaçalar taşıma haşhaş oluyor. Çok güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle haşhaşlarımızı koyduk üzerine. Bu da sade. Bunu önce koyuyorum. Tepsi mayasını almıştı. Pişince görüşelim. Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Şöyle gördüğünüz gibi poğaçalar çok güzel oldu. Gerçekten harika. Pastane poğaçaları açması gibi oldu. Bunlar poğaçalarımız. Poğaçadan yedik bile valla. Şöyle. Bunlar da açmalarımız harika oldu. Böyle üzerlerine de serptik şeyden. Bunlar sade. Bunlar da böyle oldu işte. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz inşallah.